Değerli bu şarkının şey. yeri midir? Ağlar mısın? Şaka gibi hakikaten ne şaka gibi. Ne denileceği belli değil. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde şarkısını iftar saatinde okuyorlar. Yani bu bir akıl tutulması. Niye biliyor musun? Uzaklar. Bilmiyorlar. Ya Oradaki grupta mı hiç düşünülmedi? Öylesine ya bir şey söyleyeyim. Yani iftarı sadece yine popülist politika için yaptıklarını düşünüyorum. Ama bu benim görüşüm. Kusura bakmasınlar. Yani kürsüye çıkartacaksınız kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlünde iftar saatinde okuyacaksınız. Başka şarkı mı bulamadınız ya? Yani bu enteresan. Fatih Sultan Mehmet'in türbesine girerken hareket yapan. Efendime söyleyeyim şehzadelerin mezarlarının bulunduğu bölgede konserler yaptırttıran. Özellikle o bölgede yapıp oradaki millet konser yaptıran. Kim konserini? Şevval Sam konserini yaptıran. Mevlana ile alakalı hatırlayın bir yapılan organizasyonda Mevlevilerle ilgili Türkçe Kur'an. Okutan, Orada biliyorsunuz bir takım hadiseler geçti. Türkçe ezan okuttular, bir takım hı hı hı. hadiseler oldu. Şimdi bunları yapmaya kalktıkları bir durum söz konusu. E şimdi bu yaptıkları da aynı onun gibi yaptıkları bir iş. Vatandaşımız görsün, güler misiniz, ağlar mısınız? Bu çok enteresan olmuş gerçekten, maalesef. tam iftar saati. Ya tabii CHP'de maalesef böyle hadiselerin olduğunu görebiliyoruz. Ya IQ seviyesi maalesef. yerlerde yani çok affedersiniz amirane tabiriyle yani denilecek tabir bulamıyorum. Bir ağzımızın ayarı kaçmadan düzgünce bu konuyu anlatarak geçmek istiyorum. Ee, ki bu kişi Cumhuriyet Halk Partisi Malatya İl Gençlik Kolları Başkanı. Hı hı. Sayın Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Yani Allah aşkına azıcık dine e, saygınız varsa zerre kadar bu kişi lütfen görevden alın. Bütün Cumhuriyet Halk Partisi de burada sıkıntı içerisinde olmaktan kurtulsun. Böyle gençlik mi olur ya? Ayetlerle dalga geçen. Bir sürü laf söyleyen. E şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kolları başkanına sesleniyorum. Yani bu kişinin yaptığını cezasız mı bırakacaksınız? Malatya'da bakın İl Gençlik Kolları başkanlığı yapıyor. Bu utanmazlığı yanlarına mı bırakacaksınız? Dini saygı Kalkıyorsunuz nasıl? Savcı Sayan'ın Ağrı'da gençlikle yapmış olduğu 30 TL'lik kahvaltı tabaklarını gündeme getirip yıpratmaya çalışıyorsunuz. Siz kendi gençliğinizin rezilliğine bir bakın. Bir bakın. Bir daha verir mi arkadaşlar ortaya o görüntüyü? Allah aşkına bakın ayette dalga geçiyor lütfen. kıymetli izleyiciler. Bu Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı görevden alınacak mı alınmayacak mı? Hep birlikte takip edelim. Alınmazsa anlayın ki Bunların dinle dalga geçmesiyle ilgili bir hassasiyetleri kesinlikle yok. Şimdi Saadet Partili kardeşlerime sesleniyorum. Buna hamle yapılmazsa Saadet Partisi gençlik kollarına sesleniyorum. Ne hissedeceksiniz kardeşlerim? İyi Parti gençlik kollarına sesleniyorum. Ne hissedeceksiniz kardeşim? Bunu içinize sindirecek misiniz? Allah ıslah etsin. İnşallah doğru yolu bulur. Yani yaptığı bir rezillik, kepazelik. Ama inşallah doğru yolu bulur da bu işten dolayı da yani geri adım atıp yanlış yaptığını görür ve doğru yolda bulur diye ümit ediyorum. Çünkü bu adamlar hepsi genç insanlar. Yani yaptıkları bu iğrenççe, yaptıkları bu yanlışlıkla da dönmelerini ümit ediyorum. Bunu da açık olarak söyleyeyim. Ama mutlaka görevden alınarak bunun bir cezasını verilmesi lazım. Bunu da söylemek isterim. Bu törende dinler arası diyalog ve üç semavi dinin ortak yönlerine vurgu yapıldı. Bu size neyi hatırlattı? FETÖ'yü ortaya da versinler görüntüyü. Olimpiyatları kim falan hatırlattı. Fetö. Aynen FETÖ'yü hatırlattı. Fetö? Bana başka hiçbir şey hatırlatmadı. Nedir bu? Neden yapıldı? Amaç ne? Yani biz Müslümanlar olarak hı hı. bizim için Allah katında tek din İslam'dır. Diğer dinlere saygımız vardır. Hristiyan'a da Yahudi'ye de, inanan'a da, inanmayan'a da saygımız vardır. Ama Allah dininde tek din İslam'dır. Hı, hı. Siz kalkıp da bu tip organizasyonlar yaparak dinler arasında diyalog kelimesini o e, uyduran kimdir? FETÖ'dür. Onların, bu, projesi, evet, mi? onların projesidir. Bu projenin arkasından gitmekten başka bir hadise değildir. Türkiye'yi çevirmek istedikleri durum bu. Dinlerin birbirlerine karşı olan saygısı başka bir iş. Bu diyalog adı altında işleri değiştirmeye kalkmaları ayrı iş. Bu <laughs> çok farklı. Yani orada bir göz şeklinde bir Amblem var ortada. Bakın evet. bunun e, büyüdüğü zaman orada göreceksiniz. E, bir göz şeklinde bu dışarıdan çekildiği zaman çok daha net belli oluyor. Ortasında bir hilal. Kendi kafalarına göre sübliminal mesajların verildiği ve böyle bir şeyin olduğu bir organizasyon. Ben bu hadisede bakın insanların birbirine saygı duyması bay ayrı bir iş. <laughs> Dinler arası diyalog adı altında Müslümanlığa zarar vermek için yapılan bu FETÖ projesini konuşmak ayrı iş. İkisi çok ayrı. Yani ben size söylüyorum. Her cuma namazından sonra bazı camilerde özellikle hocalarımız söyler. Allah katında tek din İslam'dır. Biz buna inanıyoruz, buna iman ediyoruz. Ve bununla alakalı olarak da bu organizasyonların yapılması bence FETÖ'nün gemisine su taşıyor. Evet. Şimdi ben onu oraya çağıranlara söylüyorum. Kur'an-ı Kerim tefsiri yapan bir kişiyle alakalı siz kimi oraya götürdünüz bakın bakalım evet şu yazıyı verir misiniz Canan Kaftancıoğlu ne diyor şimdi? İslamla alakalı bir olaya gidiyor ve orada ee, Elmalı Hamdi ile ilgili Amma, törenine, Amma katılıyor. törenine katılıyor siz oraya kimi çağırdığınızın farkında mısınız bir bakın bakalım bu büyüklük takıntısının altında milletçe bir türlü üstesinden gelemediğimiz bunu okumuyorum ama bütün izleyicilerimiz görüyor. Büyüklüğü sendromu olabilir mi? Canan Kaftancıoğlu bu ahlaksız kelimeyi ne için söylüyor biliyor musunuz kıymetli izleyiciler? Aşağı gösterin lütfen. Cami minareleri için söylüyor. Bu iğrenç kadını bir dini konuyla ilgili anmaya çağırıyorsun. Ne işi var orada? Bak iğrenç diyorum kendisine. Bunu çok net söylüyorum. Bir İslam düşmanı ancak bu kelimeyi edebilir. Ve siz kalkacaksınız tesirle alakalı çok önemli bir ismin gecesinde Canan Kaftancıoğlu oraya gidecek. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Rezil bir ifade. Rezil bir ifade. Yani rezil bir ifade. Gerçekten rezil bir ifade. Şu ifadeyi Allah aşkına Sayın Kılıçdaroğlu'na soruyorum. Ya nasıl içinizde sindiriyorsunuz? Minare için bu iğrenç kelimeyi kullanan Canan Kaftancıoğlu'nu nasıl yanınızda buraya götürüyorsunuz? Sayın Ekrem İmamoğlu'na soruyorum. Ya siz seçimden önce Kur'an-ı Kerim okuyordunuz camide. Camilere hakaret eder. Canan Kaftancıoğlu'yla. Gidiyorsunuz Elmalı Hamdi'nin anma törenine. Hı hı. Ya bu olabilir mi? Bu kadar yalancılık, bu kadar sahtekarlık olabilir mi? Riyakarlık. Bunu kabul etmek mümkün değil. Ya Cumhuriyet Halk Partililer de yani kendini niye bu hale düşürüyor anlamak da güçlük çekiyorum.